Evet arkadaşlar, bugün yumurta toplayacağız. Kö- köydeyiz, babaannemin köyünde.
Ormanın içinde değil mi? Böyle hemen dağ köyü.
Evet.
Başka neler var köyde?
Hmm, soba yakılıyor, kalorifer yok.
Evet bak soba odunları bunlar. Dede bunları e, ne yapmış? Kesmiş sobaya göre. Nerede bakalım folluk? Yumurtalar nerede?
Hmm.
Bakalım kaç var mı?
Oo, bayağı yumurtlamış.
Kaç tane?
Beş.
Oo, hepsini alacağız değil mi?
Öbür şeye de gideceğiz mi?
Başka yumurta da mı var?
Evet.
Gideriz.
Öbür yuvaya. Bir tane bırakmak zorundayız.
Neden?
Yoksa bir daha yumurtlamaz.
Bir tane yuvada kalması gerekiyor.
Evet.
Yoksa tavuklar küser bize, yumurtlamaz değil mi? Bak.
Evet.
Bu ne? Şu nedir?
Hmm, bu kuluçka.
Neyden yapmışlar bunu? Kuluçka. Peki neyden o şeyler ne? Şu uzun uzun bunlar nedir?
Çam şeyi.
Çam yaprağı. Evet.
Hı hı.
Bir de şu...
Orada da inek var.
Bir bakalım yine de.
Olur.
Evet, kaç tane aldım bakayım kovana? Dört tanesini aldık. Kocaman kocaman yumurtalar daha.
Hı hı, taze.
Maşallah. Oo, burada
Buza.
büyümüş artık, dana olmuş sanırım değil mi?
Hı hı. Annesini em, em, emebilir ama em, çünkü annesinden süt sağacağımız için ememez.
Az emziriyor değil mi?
Evet.
Biraz emzirdi de. Gel. Feyza bunun adı neymiş?
Tek gözlük.
Tek gözlük. Burnuna bakalım.
Şu ne? Şuradan akan.
Bak burnuna bakalım. Çok güzelmiş.
Tek gözlük bak, tek gözlük severim ben bunu. Her gün severim bu tek gözlüğü böyle.
Evet, dedesinin tek gözlüsüymüş o.
Böyle sev, her gün severim ben bu tek gözlüğü.
Üstüne biniyor mu böyle tutacak yeri olduğunca?
Yok. Üstüne binilmez. Bir şeyler var ya, anası telaşlanıyor.
Dışarı çıkartıyor musunuz?
Yok.
Bak su verdi deden. Şimdi annesi, annesine bakalım. Anne. Gel kara kız gel.
Anası telaşlanıyor onun sesine bir sıkıntısı var sanırım.
Bir yaklaş bakalım yanına.
Ay süser.
İnek, ineğe bir şey etme, yabancı çocuklar olunca.
Görmüyorsun bu. Görmüyor musun boynuzlarını?
Bak burnuna bak burnuna. Nasıl terlemiş bu. Feyza buna bazen yemek veriyor değil mi Feyza? Ot veriyorsun.
Neden bu kadar terlemiş?
Kızım yaklaşma kızım. Kaçacak.
Hayır'a bak.
Evet. Bunu sağdın mı sen hiç? Ama buna yaklaşmıyor değil mi?
Hayır. Süser.
Keçileri, keçileri sağdın ama yine fazla yaklaşmıyor Feyza. Ne yapıyoruz?
Şimdi öbür yuvaya bakacağız.
Aman kırma yumurtaları.
Feyza gidiyor. Bak burada ne var Feyza, buraya ne yapmışlar?
Horozların alanı.
Horozların alanı mı?
Evet.
Bence gübre alanı burası.
Evet, hem gübre alanı hem de horozlar ve tavuklar buraya çoğu zaman giriyor.
Evet, girerler. Bak burada ineklerin gübresi var, ineğin. Bir de şurada keçi gübresi de dökmüşler. Daha sonra bunu deden ne yapıyor? Tarlaya, bostana döküyor değil mi? Doğal gübre. Nerede o folluk ya? Bayağı uzaktaymış. Bak bu çeşme. Şimdi başka bostana gidiyor. Bunu buradan çıkartıyoruz. Buraya akıyor. Buz gibi su.
Hadi baba.
Su parası falan yok değil mi Feyza burada?
Hayır.
Çünkü dağdan getiriyorlar. Bahçeye gönderiyorlar suyu. Su çok burada dağda. Hortumlarla getirip burada kullanıyorlar.
Yumurtlamış. Yumurtlamış.
He, oo. Çok doldurmuş Feyza. Sen, sana biriktirmiş galiba bu.
Hı hı. Şu kirli yumurtayı orada bırakalım.
Kirliyi orada bırakıp diğerlerini hepsini alacak mısın?
Evet. Hep kirliyi bırakırım. O upuzun.
<laughs>
Hep bu yuvada kirliyi bırakırım.
Öyle mi?
Hı hı. Öbürlerini alırım.
Bunda kaç tane olmuş?
Bilmiyorum. Ama yuvasını doldurmuş.
Evet.
Başka yumurta yapacak yeri kalmamış.
Buraya da bir tane bıraktık yuvada. Ee, içindeki samanlar ne bunun?
Kırılmasın diye.
Kırılmasın diye saman koyuluyor köyde.
Evet.
Demek ki böyle oluyormuş.
Hı hı.
Kaç tane yumurta oldu?
Bakayım.
Oldu mu on tane falan?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on.
on tane mi?
Hı hı.
Bir de ben sayayım. üç, altı, dokuz, on. Evet, hakikaten on taneymiş. Tahmin etmişim. Hadi afiyet olsun. Köy hayatı güzel mi?
Evet.
Biraz zor mu?
Hı hı.
Kalorifer yok, değil mi?
Evet. Sadece tek bir odada hapiste kalıyorsun.
<laughs> O da bir de çok soğuktu, dışarıya çıkamadık fazla.
Evet. Boyraz var.
Poyraz esiyordu. Ama yine de güzel değil mi? Keçiler var, oğlaklar var. Yavrulamışlar. Yeni yavru gördün değil mi sen? Oğlakları gördün.
Evet. Dün yeni yavrulayan bir tane keçi vardı.